Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda yine özel bir değişken değiştirme yönteminden bahsedeceğiz. Eğer karekök içerisinde x kare eksi a kare ifadesinden başka köklü ifade bulundurmayan bir integral varsa o zaman x eşittir a bölü cos t dönüşümü yapılarak sonuca ulaşmak kolaylaşır. Örnek 1'de de direktmen alt tarafta x kare eksi a karenin karekökü olan bir integralden bahsedilmiş. Ben bu ifadeyi gördüğüm zaman yapmam gereken şey x eşittir a bölü cos t demek. Bunu alt tarafta a'nın karesi eksi x karenin karekökü durumuyla karıştırmayın. Bu direktmen arcsine bağlayabileceğiniz bir ifadeydi. Ama dikkat ederseniz burada tam tersi var. X'in karesi eksi a'nın karesi. O yüzden burada x eşittir a bölü cos t dönüşümü yapmak daha mantıklı. O zaman dx'i elde etmek için her iki tarafın türevini alıyorum. Sol tarafta dx geldi. Sağ tarafta da bölüm türevi uygularsanız a'nın türevinden 0, yanındaki ifade cos t. Eksi a'nın kendisi çarpı cos t'nin türevinden de eksi sin t gelir. Bölü alt taraftaki ifadenin karesinden cos kare t. İsterseniz a çarpı cos t'nin eksi birinci kuvveti olayını da kullanabilirsiniz. Bu da eşittir a çarpı sin t bölü cos kare t olarak dx'in karşılığını elde ederim. İntegrali buna göre yazacak olursam 1 bölü karekök içerisinde x kare dediğimiz ifade a kare bölü cos kare t'dir. Bunu burada yazayım. A'nın karesi bölü cos kare t eksi a'nın karesi dx gördüğüm yere de ne yazıyorum? A çarpı sin t bölü cos kare t dt yazıyorum. Burada karekök içerisindeki ifadeyi a kare ortak parantezinde 1 bölü cos kare t eksi 1 olarak yazarım. 1 dediğimiz ifade de cos kare t bölü cos kare t olacağından dolayı a kare parantezinde yukarıda 1 eksi cos kare t, alt tarafta da cos kare t gelecektir. Yukarıdaki ifade de sin kare t'ye karşılık geleceği için a'nın karesi çarpı sin kare t bölü cos kare t ifadesini elde edebilirim. Bu da eşittir. İntegral 1 bölü. Bu ifadelerin hepsi karekök dışına çıkacağı için şurada a kaldı. Sin kare t dediğimiz ifade sin t, alt tarafta cos kare dediğimiz ifade de cos t olarak çıktı. A çarpı sin t bölü cos kare t dt'dir. Alttaki ifadeyi ters çevirip yukarı çıkarırsam bu da eşittir. Kosinüs t bölü a çarpı sin t çarpı a çarpı sin t bölü cos kare t dt elde ederim. Sin t'ler ve a'lar birbirini götürdü. Cos t'nin ifadesi de buradaki kareyi götürdü. O zaman yeni integralim nedir? 1 bölü kosinüs t dt'dir. 1 bölü cos t dt ifadesini 3 farklı yoldan hesaplayabiliyoruz. Ama burada ona fazla girmeden direktmen şu formülü verelim. Eğer sekant x dx şeklinde bir ifade varsa ki bu da 1 bölü cos x demektir. O zaman ln sekant x artı tan x artı c olarak veriliyordu. İntegral alma kurallarında bundan bahsetmiştik. O zaman bu ifadenin eşiti olarak ln sekant t artı tanjant t artı c yazabilirim. Artık t gördüğüm yere de x'e bağlı ifadeyi yazarsam integralin sonucuna ulaşmış olurum. Buradan kosinüs t dediğim ifade a bölü x'e eşitti. Her iki tarafın arkını aldığımız zaman da t dediğimiz ifade arc kosinüs a bölü x'e karşılık gelmiş olur. O zaman şimdilik bu integralin eşitini şöyle bırakalım. Ln diyelim. Sekantın içerisinde arc kosinüs a bölü x artı tanjantın içerisinde de yine arc kosinüs a bölü x ifadesi olmuş olur. Mutlak değeri kapatıp artı c dersek integralin eşitini bulmuş oluruz. Burada tekrar 1 bölü cos t dt ifadesinin olayına girmedim. İfadeyi iyice karmaşıklaştırmayalım. Burada bizim esas olayımız x eşittir a bölü cos t dönüşümü yapabilmek. Örnek 2'de yine integralin içerisinde x kare eksi 16 formatında olan kareköklü bir ifade var. Başka da bir kareköklü ifade bulunmuyor. Buna göre bu belirsiz integrali hesaplayınız diyorsa 16 dediğiniz ifade 4'ün karesi olacağından dolayı x eşittir 4 bölü cos t dönüşümü yapacağım. Buradan dx dediğimiz ifade yine bölüm türevinden üst tarafta 0 gelecek. Eksi 4 çarpı eksi sin t'den de 4 tane sin t gelecek. Bölü alt taraftaki ifadenin karesinden cos kare t gelir. Böylece dx'in karşılığını da bulmuş oldum. O zaman integralin karşılığını yazarsam 1 bölü x dediğimiz ifade 4 bölü cos t. Sonra karekökü açtım. 4'ün karesinden 16, alt tarafta cos kare t var. Eksi 16 dedim. Dx yerine de 4 çarpı sin t bölü cos kare t dt yazıyorum. Burada 16 parantezinde 1 bölü cos kare t eksi 1 yazabilirim. Sonra bu 16 parantezinde 1'in yerine cos kare t bölü cos kare t yazarsam 1 eksi cos kare t bölü cos kare t'ye karşılık gelecek. Yukarıdaki ifade sin kare t'dir. O zaman ben bu ifadenin yerine 16 çarpı sin kare t bölü cos kare t yazabileceğim. O zaman integralim eşittir. 1 bölü 4 bölü cos t. 16'yı dışarı 4 olarak attım. Sin kare t'yi dışarı sin t olarak attım. Cos kare t'yi dışarıya cos t olarak attım. Kalan ifadeler de zaten 4 çarpı sin t bölü cos kare t dt idi. Bu da eşittir. Alttaki ifade zaten cos kare t'dir. Ters çevirdiğim zaman integral cos kare t bölü 16 sin t çarpı 4 tane sin t bölü cos kare t dt kalır. Cos kare t'ler ve sin t'ler birbirini götürür. Hatta 4 ile 16 sadeleşince burada 4 kalır. Bu da eşittir 1 bölü 4 parantezinde dt'dir. Bu da direktmen 1 bölü 4 t artı c'ye karşılık gelir. Bundan sonra bulmam gereken tek şey t'nin x'li karşılığı. Ben burada kosinüs t eşittir 4 bölü x yazabilirim. Her iki tarafın arkını aldığımız zaman da t dediğimiz ifade arc kosinüs 4 bölü x'e karşılık gelir. Daha sonra o zaman bu integral eşittir 1 bölü 4 arc kosinüs 4 bölü x artı c olarak elde edilmiş olur. Böylece bu özel değişken değiştirme yönteminden de bahsetmiş olduk. Bir dahaki derslerimizde benzer durumları açıklamaya devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.